Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle e, GunCraft oynuyoruz. Yanımda Alperen var.
Evet. Ben de giriyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle GunCraft oynuyoruz. Yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil.
Evet.
Ya Halil desen tamam.
Tamam. Halil. Evet, başladık.
Bekle, daha saniyeler var.
Arkadaşlar, Texture Pack'im sayesinde herkes skinsiz gözüküyor. Za herkes fakir. O Iron Pickaxe şeydi değil mi mermi? Oo, cool.
Ya ben aldım birini. Dal.
Kılıç kaldı la. Tek kılıcım var la. Ama GunCraft oynamayı unutmuşum ya.
Aynen lan.
Gel lan gel. Arka ha alırım böyle tek atarım. Iron Pickaxe'le de alacağım.
Pazarda anana saldırdım.
Evet, bir daha. Oh come on. Oha, o, o bombayı patlatanın biri şey attı, sis attı.
Abi atacağım sis bombasına da ölmez.
Evet, T P doksan beşim oldu. Bu uzun olur la.
Aynen.
O ses neydi?
Ama on beş dakika sürmez herhalde.
Amin amin. Sürmesin zaten. Oha, adamlar, adamın altın şeyi var.
Abi patla patla. Oradan yere ya.
Desert Eagle'ım aldı. Ay. Oğlum adamlar altın zırh falan alıyor.
Biz fakiriz amına koyayım. Bizim çıkarımız ne buradan? Ya nedense e, Alperen'le ikimiz de e, çok video çekemiyoruz uzun dakikalık.
Kanalımıza.
En fazla on beş oluyor.
Aynen. Fraps bir de neyse o olaylara girmeyelim. O bizim özel olaylarımız var ki. Her şeyi de merak ediyorsunuz. Oha gö... Tövbe yarabbim.
Abi ben, ben nereyi patlatıyorum böyle salak?
Ben de oha senin senin aha putti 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 atıyor muyduk la?
Aa.
Putti ne yapıyordu?
Lan.
Ama putti ne işe yarıyor?
Ha, atıyorum patlatıyorum işte.
He. Nasıl patlayacak bu?
Ha? Elindeki kızıl taşla atıyorsun. Diğerine onunla patlatıyorsun herhalde.
He, aynen aynen. Çok saçma bir şey, hiç beğenmedim bu. Ne haber?
Aynen.
Sen mi daldın? He. Ama dikkatli ol. Efe dikkatli ol.
Öldü lan.
Sen öldürdün.
Arkamda
Bak yine öldürmüşsün.
Abi gene. Ne?
Bir daha öldürmüş.
<laughs> Oğlum görmedim lan gene.
Beyler adamlar şey.
Hile. <laughs>
Ay ma. Ama
Zaten bir tane adamla skinin aynı da karıştırıyorum neden.
yeah, sonunda sniper'ım var.
Sniper daha güzel.
Headshot. Geberttim. Sniper'la headshot çakma, çaktığımda headshot aldım.
Abi benim kastı lan. Ben şu internetten çıkayım bari.
Sen kaç levelsin?
altı. Hayır pardon. E, yedi level kaldı yeni silah geçmeme.
Ben beş levelim daha. Bak o T N T'ni alırım.
Ya abi.
Bum bum bum. Yeah! Ak kırk yedim var artık. Arkadaşlar GunCraft hakkında ben mi bilgi vereyim sen mi?
Sen, sen veri ver.
Arkadaşlar GunCraft nedir falan fistan başlıklı bir konuda size GunCraft'ı anlatacağım. Arkadaşlar GunCraft ee, e, size bir silah verirler, bir de kılıç verirler. Her adam falan öldürdüğünüzde silahınızın leveli artar. Leveliniz artar ve sizlere değişik kılıçlar verir. O çok güzel anlattım.
Lan atladı kaç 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 kaç.
Ee, bu süresi belirli bir süredir. Hak, ölüm hakkınız falan yoktur bu bunda.
Alperen kaç oradan, kaç çabuk kaç.
Kaçtım. Kaçıyoruz, bomba koyuyorlar. Oha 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 bulundum. Gel lan Hermet.
Çabuk kaç oradan. Abi kaç kaç kaç.
Abi kaç kaç kaç. Abi kaç kaç. Aa pompali. Pompali.
Pompali. <laughs>
<laughs> Pompalı yazacaklarına pompali yazmışlar. İyi daha mı yakın la? Üşenmişler.
Yuh ama ya.
Bum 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 bum. Aa pompalı. Pompalı. Abi. Arkadaşlar bu oyun güz- e, güzel yani ya. Sizler için çekiyoruz. Lütfen like atın. Like'lar bize bildiğiniz üzere para falan kazandırmaz.
Para kazandırıyor videolarımızı zaten.
Bazıları o yüzden like atmıyorlar.
Onlar da çeksin o zaman video.
Zaten video çekmeye başlarsanız anlarsınız bizim ne demek istediğimizi. Valla texture pack'im de güzel. on like gelirse veririm.
Oğlum bulamayacaklar mı?
Oğlum ben bunu gittim parayla aldım.
Salak mısın? Kazık yemişsin. <laughs>
Bye. Yeah, geberttim ve şarapnel bombam var. Brm. Şarapnel bombam. Brm. Brum brum. Yeah.
Lan kendim ben ölüyordum lan.
Beyler size bir tavsiye. Asla şarapnel bombanız olmasın.
Kaç lan.
Geberdin. Ge-
Ölmedim, ben yaşıyorum. Lan ha gene yaşıyorum.
Şu düğmeye bassak bir bok olmuyor. Ben otuz dokuz adam öldürmüşüm. Sen kaç adam öldürdün? Ee, sen de otuz adam.
Sen kaç dersin?
Ee, iki.
İki mi?
Şey, yeni silaha iki level kaldı. Şimdi dört.
Benim yeni le- Hayır, o kadar kill alacaksın. Level değil, o kadar kill.
Salak kill flash bombası.
Kill alacaksın yeni silah için.
X P.
Evet, her adam öldü. O
Ama bak. Lan kaç. Ya ben şu Puti'yi sevmedim. Pati midir, Puti midir, nedir? Geliyor mu lan? Alperen'in interneti gitti. Neyse ben devam ederim. Alperen gelse, niye gittiyse interneti. Zaten onun laptopu kapanıyordu habire. Neyse ben devam edeyim gene. Bunlar da ölse yemin ediyorum. Bunları nereye atayım? Şuraya, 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 şuraya. Patlat. Tamam. Kendimi öldürdüm. Za. <laughs> Lan öleceğim. Oh be, yaşadık. Şarapnel bombası, kako. Ah, öldürüyorduk. elli beş adam öldürmüşüm. Şu sağ tarafta skor yazıyor. En tepede ben varım. Öf lan bir ölün öf amına koduklarım. Bak ben sizin gibi insana. Sen öl bir kere. Heh, tamam. Şuraya atalım, belki ölürler de gelip de. Video gene çok uzayacak ya. Yuh lan ne patladı öyle. Devil shot. Evet arkadaşlar, videoyu bitireyim. Çok uzadı. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar.